28. Osmanlı Padişahı Sultan Selim'in portresi, 18. yüzyıl bir çalışma, oryantalist bir çalışma. Arkasını da gösterelim. Ürün şey olsun diye. Ciddi bir ürün. Büyük müzayedelerde çıkan parçalardan. Lira soracağım ürüne. 55 geldi. 60 bin lirası var mı? 60, 65, 70 geldi. 75 geldi. 80, 85 soruyorum. 85 Necla Hanım'dan, 90 arkadaki beyefendiden geldi. 95 bin lira soruyorum ürünümüze. 95 bin lira Ahmet Bey'den geldi. 100 bin lira soruyorum. 100 bin geldi. 110 bin Bülent Bey'den geldi. 120 bin lira soruyoruz. Nadide bir parça. 120 bin lira geldi. 130 bin lira soruyoruz. Var mıdır efendim? 130 bin lira Bülent Bey'den geldi. 140 bin lira soruyoruz. 140 bin de geldi. 150 bin soruyoruz. 150 bin lira soruyoruz. 18. yüzyıl oryantalist bir çalışma. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben şimdi 150 bin lira tablo satacağım. Ne çekiş var ortada, ne zil var ya. Bu ne ya? <laughs> 150 bin de geldi. 160 bin lira soruyoruz arkadaşlar. 160 bin geldi. 170 bin lira soruyoruz. Yoksa 160 bin liraya. Sağ ol Melike. Satıyorum, satıyorum, sat. Necla Hanım da kaldı. Hayırlı olsun Necla Hanım, hayırını görün. Kürşat hoş geldin. Dünya literatürüne girmiş bir ressamımızdır. Bunun da açılış fiyatı 12 bin lira arkadaşlar. 12 bin lira Bülent Bey'den geldi. 13 bin lira soruyoruz tablomuza. Yoksa 14 bine satıyorum. Recep abi satayım mı? Bir teklifin yok mu? Hayırlı olsun Bülent Bey. Çevrili küpümüz var. 2000 geldi. 500-500 gidelim. Değerli bir ürün. 2500 lira soracağım ürünümüzü arkadaşlar. Serbest yürüsünler de. Tamam. Peyleri de serbest yaptı. Recep abi 10 verir, 20 verir, karışmam. 2100 geldi. Ben buradan pey veremiyorum. Ben verirdim ya. Evet, bu satılık değil.
Aynı tarz değişik stilde bir küpümüz var. Vallahi gözlük takmış gibi. 2100 lira soruyoruz küpümüze. 2400 Ahmet Avcı'dan geldi. 2500 Bülent Kandemir'den geldi. 2600 Erdoğan'dan geldi. 700 soruyoruz arkadaşlar küpümüze. Var mı 2700'ü? Oradan el kaldırmayın. Ben hemen sayarım hemen. Arkadaşlar küpümüzün üçü var mı? Bir tavukluk var burada büyük. Arkadaşlar 2200 lirası var mıdır? 2200 lira soruyorum ürünümüze. Lira açılış fiyatı var. Orijinal Edirnekari'dir. Nadir bir parça bu da. 10.000 lira açılış fiyatı var arkadaşlar. 2200 lira soruyoruz değerli dostlar. Antika bir parça. 2200 lira soruyoruz.
Özür dilerim, birkaç tane.
Oldukça yaşlı bir havan. 3400 var mıdır? Yok. 3600 lira soruyoruz. 3600 lira soruyoruz havanımıza. Yoksa 3400 satıyorum. Saat 900 lirası var mıdır çiftinin?
Bursa'dayım, yaklaşık 30 küsür yılı geçti. Antika ile ilgileniyorum. Yaklaşık bir 18 yıl olmuştur. Normalde koleksiyonerim ancak bu benim en büyük hobilerimden bir tanesi. Antika çok farklı bir duygu. Yani bir ürüne dokunduğunuz zaman o ürünün tarihi, o ürünün yaşanmışlığı, o ürünün güzelliği direkt sizin de ruhunuza işleyebiliyor. Sonra Bursa'da büyük bir eksiklik olduğunu hissettim. Aslında koleksiyoner ve antika sever çok fazla var. Fakat böyle antika müzayedelerin yapılabileceği, mecra edilebileceği yerler yoktu. Bununla ilgili böyle bir girişimde bulundum. Bursa'ya hem güzel bir mekan kazandırdık hem de antika severlerle antikaları buluşturduk. Haftanın belirli günlerinde, salı ve cuma günlerinde salon mezatı dediğimiz aslında bahçede yapılan müzayede tarzında bir alışveriş diyelim artık. Yani kişiler burada sevdiği eserleri gelip alabiliyorlar. Bugün de burada büyük bir müzayede sergileyeceğiz. Londra'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Türkiye'nin belirli başlı birçok şehrinden değerli koleksiyonerler geldi. Ve Bursa'daki, Bursa ve çevresindeki bütün antikacılar kendi ellerindeki unik parçaları getirip burada sergilediler ve genelde Osmanlı ürünler, tabii ki arada vintage ürünler, yani yeni ürünler de var.
Yani sadece Osmanlı'ya has değil de mesela İran, Fas, eski döneme ait ürünler genelde. Ama bizim en çok tercih ettiğimiz genelde tablo oluyor. Özellikle benim kendi koleksiyonumda saat, tablo ve bronz üzerine. Bu akşam da büyük ihtimal çok kıymetli tabloların satışı olacak. Bunlardan bir tanesi de en üniklerden bir tanesi de 3. Selim'e ait bir tablo. Yani yaklaşık 1800'lü yıllar. Bu tabloda kıymetli aslında. Yağlı boya tablo, orijinal bir tablo. Buna benzer bir tablo daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından bildiğim kadarıyla yaklaşık 1-1,5 ay önce Sotheby's dediğimiz yani Londra'daki işte büyük bir müzayede evinden 7 milyon, tam olarak hatırlamıyorum ama 7 milyon küsür bir bedel karşılığında alınmıştı. Şimdi yine burada ona benzer dediğim gibi 3. Selim tablosu çıkacak. Açılış serbest olacak. Bu akşam biraz da ilk olduğu için özellikle ürünler serbest peylerle açılacak. Yani bir alt limit koyulmayacak. Normalde alt limit koyulması gereken unik parçalar bunlar. Koleksiyonerlerin tabii takdirine kalmış bir şey. Koleksiyonerler bence bunu da çok da uygun fiyatlara bırakmayacaklardır. Çünkü değerli tablolar çıkacak. Şimdi 1800'lü yıllara ait olması ve boyanın herhangi bir tahribat olmaması, işte paspartu üzerinden ve koruma paspartusu dediğimiz ikinci bir paspartunun atılması ve çok enteresandır. Yani yüzyılları almasına rağmen halen ilk günkü gibi muhafaza edilmesi tabloya tabii çok büyük bir değer katıyor. Bizim padişahlarımızdan bildiğiniz gibi yani çok kıymetli bir tablo aslında.